Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hanımlar sizlere yine çok güzel bir model çıkarttım. Gerçekten çok beğendim ben. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum bu modeli. Yazmamın rengi gri. Şöyle ipimi de göstereyim. Numarasını vereceğim hanımlar. Altın Başak yedi yüz on numara ipimin numarası. Yazmamla da renkleri birbirine çok yakın. Yine yazmamda mavi ve lacivert ve krem rengi kullandım. Şöyle modelimi de göstereyim hanımlar. Gerçekten harika bir model oldu. İğne oyası gibi oldu. Şöyle göstereyim. Yapımı da kolay. Alt gri ile birlikte diğer renklerle iki sırada tamamlanan bir model. Alt tığ battısına iki zincir ile, pardon özür dilerim, üç zincir ile yaptım. Her zaman üç zincir ile yapıyorum tığ battısına. Daha sonrasında modelimizin yine tığ battısı giderek tamamlayacağız. Başlangıcında iki dört tane yaptıktan sonra modelimi kurmuşum. Aralarda da dokuz tane tığ battısı atladım. Şimdi başlangıç yeriyle anlatayım hanımlar. İpimizi sabitledikten sonra iki zincir çekiyorum bu sefer. Tığ battısının üzerine tekrar giderken biraz daha küçük olsun istedim. iki zincir çektim, kapattım. Yine iki zincir çekeceğim, kapattım. Arada dokuz tane mesafe bırakmıştım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. Bir saymak istiyorum toplam kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tane olmuş. Şimdi burada modelimizi kurmak için yemenimin tığımın üzerini şu şekilde bir, iki, üç kere doladım. bir, iki, üç tane tığ battısı atladıktan sonra yine bulanıklık var. Üçüncü tığ battısından hanımlar modelimizi sabitleyelim burada. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çektim. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Sonrasında üç tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Buradaki yuvadan kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Böyle üçlü bir trabzan oluşturdum. Sonrasında altı tane zincir çekeceğim. dört, beş, altı. Çektiğim altı zincirimi buradaki trabzanımın arasından kapatacağım. Buraya bir kirpik oluşturdum. Şu şekilde. Kalan yerimi üç tane sık iğne ile doldurayım. bir, iki ve üç. üç tane doldurduktan sonra hemen yine dibinden kapatacağım.
Bu şekilde oldu. Şimdi beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Çektiğimiz zincirimizi yazmamızın tersini çevirelim. Buradaki uçtaki kirpiğin içinden buradan kapatalım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar yazmamın düzünü çeviriyorum. Buradaki zincirimin içinden kapattım. Kalan yerimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ile doldurdum. Burayı tekrar dibinden kapatıyorum. Şimdi burada yedi tane zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Yine yazmamın tersini çevirdim. Buradaki uç kısmından yine kirpiğin ucundan kapattım. Burada zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar yazmamın düz kısmını çevirdim. Buradan zincirimin içinden kirpiğimi oluşturdum. Kalan yerimizi yine sık iğne ile dolduracağız. Bunlar buradan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne doldurdum. sekizinciyi buradan kapatıyorum. Şimdi son olarak da dokuz zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirimi çektim. Yine yazmamın tersini çeviriyorum. Buradan son yaptığım kirpiğin içinden yine kapattım. altı zincir. Çektiğim altı zincirimi yine bu şekilde yazmamın düzünü çeviriyorum. Zincirin içinden kapattım. Kalan yerimizi şimdi dokuz tane dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimizi çektim. Böyle oluyor hanımlar burası. Şuradan yine dibinden kapattım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yapacağız.
Sonrasında yine bu yuvamızın içine aynı büyüklükte olmasına dikkat edelim. Şu uzunlukta olması yeterli. Böyle dört tane örümcek yapıp bir örümcek yaptım. İçinden kapattım. Yine aynı uzunlukta bir tane daha örümcek. Aynı yuvadan yine kapattım. iki oldu. Yine aynı uzunlukta bir örümcek. Kapattım. üç oldu. Yine aynı uzunlukta bir örümcek. Kapattım. dört. Toplamda yuvamızın içine dört tane örümceğimizi yaptık. Sonrasında yine buradaki dibindeki tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç, iki zincir çekiyordum, özür dilerim. Üst sırasındaki tığ battısına iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. Bu şekilde arada dokuz tane mesafe verdikten sonra hanımlar yine bu şekilde modelimizi anlattığım gibi aynısını kuracağız, devam edeceğiz. Şimdi bu örümceklerimizi hanımlar şöyle ön tarafından uç kısmını tutuyorum. Ucundan tuttum, şöyle uzatalım, çekelim örümceklerimizi. Şöyle sıkı bir şekilde çekelim, muntazam olsun. İkinci örümceğimi de yine ucundan tuttum. Şöyle ön tarafından hızlıca çektim. Üçüncü örümceğimi de aynı şekilde çektim. Son dördüncü örümceğimi de uzattım. Hepsini aynı boya getirdim şöyle hanımlar. Aynı boyda değilse uzatarak getirebilirsiniz. Esnek bir ip olduğu için hepsi aynı hizaya gelecek. Bu şekilde tamamladık. Şimdi krem rengi ipimle devam edeceğim. İpimi alıyorum. Sabitledim. Buradan yine ilk örümceğimizin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çektiğim zincirimi yine aynı örümceğin içinden buradan kapatıyorum. Aynı örümceğin içinden kapattım şu şekilde. Hemen yandaki örümcekten bir tane sık iğne ile sabitledim, kapattım. Yine buraya da dört tane Zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. Yani örümceğin içine yeniden bir yuva oluşturduk dört zincirle. Sonrasında yandakine geçiyorum. Sabitledim. Yine dört zincir. Aynı örümceğin içinden kapattım. Bir tane de buraya oluşturduk. Son örümceğimin içinden kapattım. Yine buraya da dört tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı yerden kapattık. Toplamda dört örümceğimiz vardı. Bu şekilde de dört tane yuva oluşturduk. Şimdi yine dönüş yapabilmemiz için burada iki tane zincir çekeceğim. İki zincirimi çektim. Yazmamın tersini çeviriyorum. Buradaki ilk yuvanın içinden şöyle ortalayıp hanımlar kapattım. Yani ortaya gelmiş oldu. Yuvanın ortasını iki zincirle kapattım. Yine aralarda yine dört zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapattım. dört zincir çektim. Sıradakinden kapattım. Yine dört zincir. Sıradakinden kapattım. Burada şimdi altta dört taneydi. Burada üçe düştü. Çünkü azaltacağız. Yine iki zincir çekiyorum. Geri dönüş yaptım. Buradaki yuvamızın içinden yine şöyle ortaladım. Sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapattım. Şimdi burada ikiye düşürdük. Yine iki zincir çekiyorum. Geri döndüm. Bu ilk yuvanın içinden buradan kapattım. Böyle ortaladım. Yine bir, iki, üç, dört zincirle sıradakinden kapattım. bire düşürdük. Yine iki zincirle ön kısmını hanımlar şu şekilde döndürtüp son yaptığımız yuvanın içinden de bu şekilde yine kapattım mı tam üçgen şekilde oluyor. Bir zincir çekip ipimizi kestim. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde oldu. Sonrasında iplerimizi de yakalım. Arka tarafa yapıştırın. Burayı da şöyle Şimdi modelimi düzelteyim hanımlar. Şu an ütüsüz haliyle bile çok güzel. Ütüye de giden bir model. Çok güzel ve hoş bir model oldu gerçekten. Dediğim gibi iğne oyasından ayırt edilemeyecek kadar güzel ve hoş oldu. Yapımı da kolay. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle uzaktan hepsini birlikte de göstereyim. Evet hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hanımlar. Hoşça kalın.